Herkese merhaba. Bu videomda tombik soda şişelerinden harika fikirler var aklımda. Hadi yapımına geçelim.
Soda şişesinin yüzeyini renklendirmek için oje kullanacağım. Akrilik boyanız varsa akrilik boya da kullanabilirsiniz. Şöyle minik minik kalpler yapalım. Birkaç tane yeşilden yaptıktan sonra diğer iki renkten de renklendirmeler yapacağım. Bant ile asimetrik şekiller verip oje ile renklendirmeye devam. Beyaz, pembe, yeşil, böyle bu şekilde boşlukları dolduruyorum. Kuruduktan sonra da bantları alacağım. Alt kısımlar böyle bu şekilde oldu. Bantları alıyorum hepsini.
Biten şampuan veya sabunlukların kapaklarını atmadım ben. Bu şekilde üstünü de renklendirip sabunluk olarak kullanacağım. Birinci tombik şişelerden projem bu. Bunda akrilik boya kullanacağım. Tamamını mor yapalım. Evet. Mum güllerden demet yapalım. Bu şekilde banyoda kullanırım. Böyle. Bunu da ikili yapalım. Hasır ip ve akrilik boyayla renklendirelim hemen. Bu şekilde. Balkonda veya banyoda tekrardan aksesuar olarak kullanırsınız. Ben bunları banyoda kullanacağım. Böyle bu şekilde. Bu tıpa kapakları züccaciyelerde veya ucuzluk merkezlerinde bulabilirsiniz. Böyle takılıyor. Bu şekilde renkli renkli kelebekler. Ben böyle baharatlık olarak kullanacağım. Ya da pasta malzemelerini de bırakabilirsiniz. Benim favorim hangisi? Sıvı sabunluklar güzel oldu. Ve baharatlıklar da güzel oldu. Sizler hangilerini beğendiniz? Umarım beğenmişsinizdir. Beğendikleriniz vardır. Bu videonun da sonuna geldik. Umarım beğenmişsinizdir. Başka videolarda görüşmek üzere.